Var orada zaten bir tane.
Niye fazla fazla
Onu da gidin başka.
Ya sık olsun diye mi bırakırlar? Sık.
Savaş kürecine buraya yatsana. Mustafa. Kürecine burayı geç.
Doğru diyorsun. Ben çalışanları çekiyorum, öyle ayakta dikilenleri değil.
Yakup çalışıyoruz.
Çalışın ben ha bu. Bilal'ı çekeyim de doğru diyorsun.
Evet.
<laughs> Bilal konuşamıyor ya. İyi bir fidanmış Bünyamin.
Çok güzel.
İyi. Yani çok çalıştığını mı ima ediyorsun Muzaffer abi?
Yakup sen de razı oluyorsun.
Yok vallahi ben arazi olmuyorum.
Bilal. Sizi internete.
Size atıyorum, kendim görüntüde yokum.
Kendin de at.
Evet Safiye.
He. Bilal abi nasıl gidiyor işler?
İyi iyi. Fena sayılmaz. Valla! Lan niye oturuyorsunuz?
He.
Ha! Bak çalışın. Ha İstanbul'a gidiyorsun bak haberin var mı? Ha?
Muhtar bunlar çalışmay.
Çalışmayanlara ceza yazacağım.
Aha. Lider.
Muzaffer'e niye mi duyurdu?
Yakup razı olma.
Biraz dinlenme mola verdim ben. O arada da çekiyorum.
100 tane, 100 tane tekli, 150 tane tekli yine bırakmayın.
150 tane dikebildin mi? Maşallah.
150 tane
Sana neferim Abdullah.
Sizin Abdullah arazi.
Kim?
Bundan Abdullah'ı soruyor.
Abdullah'ı çalışır.
Hani ya?
Aha. Nerede Abdullah?
O kendi Abdullah'ını diyor. Bu Abdullah demiyor.
Ha bu Abdullah diyorsun ha.
Bu Abdullah her zaman.
Arazi Hüsnü.
Ya abi niye çekiyorsun
Hüsnü arazi.
Ha çekmiyorum seni. Çekmiyorum seni.
Niye yanımdan geçiyorsun beni çekmedin?
Aha çektim, ne diyorsun?
He çekmiş ben bağırdım.
Yani- Yani az daha biraz.
Güzel yüzünü çek bakayım hele. Dön abi yanıma hele dön. Dön güzel yüzünü çeksin haydi.
Tamam. Hocayı da çektim aha.
Çekemem çek.
Ha Süleyman abi ta uzakta, onu da çektim.
Çek Allah çektirmesin çek.
Motoru da al da bırak getir.
Ha. Bura bunları da çekeyim de.
Haydi.
Vay be. Bak benim yeğenlerim bile burada çalışıyor. Mert bana baksana Mert. Seni de çekeyim la. Yeğenimsin ya. Mehmet sen de bak.
Ha, ben de var.
İbrahim. Sen de bak sen de.
Evet, orası katmayın. Bana Celal ha. Sen Allah yeri içinde. Ama ne olacak bu olan?
Halis abla yoruldun sanki.
Sablam ya. Her zaman çalışamıyorum.
Tabi değil mi?
Ses de alıyor mu?
Tabi tabi. Selam mı yollayacaksın oğulları İzlerseler.
Oh. İyi. He. Oğullarıma selam yollarım.
Ha.
Oğullardan önce bu bizim köydeki burada bulunmayanlar gelsinler.
Ha.
Bu çamlara yardım edemediyseler bile para versinler.
Ha.
O şey muhtar da tiktirdiklerini ödesin.
Buradaki dikenler şey parasıyla tüymüyor ki.
Parayla da tiktirecek, hepsini bitiremey.
Ha, bitiremediklerini onları parayla ha.
Bitiremediklerini parayla yapacak ya.
Şu andakiler yani tamamen beleş.
He he.
İyi.
Bak bu iş Allah rızası için, bunu yapmayan delidir.
Tabi. Doğru diyorsun. Sağ olasın.
İnternete at da oğlan da git.
Ha, az öncekini atmıştım zaten. Emrah. Az önce çektim sen yoktun. Dedim ki Emrah da burada bulundu. Onu da çekeyim de yayınlayayım.
Abi canım siz orada şeye çekin, burada biz çayda çalışıyoruz. 20 kişi toplanıp hep oturuyorlar ha.
Ha, 3-4 tane karıyı kavuşturuyor, öyle çalışıyor ki.
Yok. Çalışsın canım.
Çok çalışıyor.
Ona dedik ki biz Saydami'yi de getir ama getirmedi.
Sahiden ne?
Ben hanımla burada çalışıyorum abla.
He.
Abi biz iki kişi gideceğiz ha.
Tabii. İki kişi ben.
Orada ha.
İki tane yeğenim. Aha bir tane ablam.
He.
Haklısın orada.
İyi.
Nerede yatağında da en çok siz bakarsınız bunlara, biz göremeyeceğiz.
Niye? Sizin oradan baktım ben çok bura görünecek sizin oradan.
En çok siz bunlar görün.
Ahmet abi niye getirmedin?
Hevesini.
Dün geziyordu Kelkit'te.
Ahmet Emin vasiyet ediyor.
Ne diyor?
Değil benim yerime de tik git.
Ha öyle vasiyet ediyor.
Öyle vasiyet ediyor.
Ha, tamam dedim yoksa gidici mi ne oluyor?
He, yok yok gitmesin, dursun.
Ha gitmesin, Allah daha uzun ömürler versin.
He gitmesin.
Ama rektefiye düşmüş değil mi ha? Zor yürüyor.
Çok vallahi çok kötü çok.
Evet.
Za iğneden o da.
Peşine dolanıyoruz. Diriltmeye çalışıyoruz, öldürdüysen şimdi de.
Sanki sen öldürdün onu.
Abdullah çekme dedin ya beni. Şu anda bitirişi senden yapıyorum ha.
Ya çekme beni Yakup abi ya.
Nere arazi misin? Neye kaçıyor musun? Sen.
Çekme beni dedim ya.
Ha çekmiyorum.
Gel Abdullah.